Aksaray'da kaybolan emekli jeoloji mühendisi Tekin Atılgan'ın iş arkadaşı tarafından öldürülerek buzdolabına konup araziye atıldığı belirlendi. Olayı gerçekleştiren iş arkadaşı Kayseri'de yakalanarak Aksaray'a getirilirken çıkarıldığı mahkemece tutuklanarak cezaevine gönderildi. Edinilen bilgilere göre olay Atılgan'ın yeni sanayide çalıştığı iş yerinde bir arkadaşı ile tartışma yaşamasıyla başladı. İş yeri müdürü yirmi altı yaşındaki Yaşar Canke çıkan tartışmanın ardından Atılgan'ın işine son verdi. Atılgan iki gün sonra akşam saatlerinde iş yerine giderek neden işten çıkarıldığını sordu. İkili arasında başlayan tartışma kısa sürede kavgaya dönüştü. Bu sırada Yaşar Canke yanında bulundurduğu tabancayla Atılgan'a iki el ateş etti. Kanlar içinde yere yığılan Atılgan'ı dondurma dolabına koyan Yaşar Canke, işçilerden dolabı kamyonete yüklemesi için yardım istedi. Durumdan habersiz olan işçiler dolabı araca yerleştirdi. Şahıs dolabı Niğde'nin Altunhisar ilçesinde boş bir araziye götürerek yakmak istedi. Ancak başarılı olamayınca dolabı ve cesedi orada bırakıp kayıplara karıştı. Olayın ardından Aksaray Asayiş Şube ekipleri Altunhisar ilçesine gönderdiği yirmi kişilik ekip ile adım adım ve havadan dronlar ile arama yaparak yol kenarı çukur alanda dolabı buldu. Dolap içerisinde yapılan çalışma sonucu Atılgan'ın cansız bedenine ulaşıldı. Cesedin bulunmasıyla birlikte polis katil zanlısının peşine düştü. Teknik takip ve kamera incelemeleri sonrası Yaşar Can K'nin Kayseri'de bir yakınının yanında saklandığı tespit edildi. Kayseri Emniyet Müdürlüğü ile ortak operasyon düzenleyen Aksaray Asayiş ekipleri şahsı kıskıvrak yakalayarak gözaltına aldı. Yaşar Can K ifadesi alınmak üzere Aksaray'a getirildi. Emniyetteki sorgusunun ardından Aksaray Adliyesi'ne sevk edilen şüpheli çıkarıldığı mahkemece tutuklanarak cezaevine gönderildi.